Sanmar Denizcilik Gençler Türkiye Şampiyonası'nın son gününe hoş geldiniz. Yanımda çok değerli yönetim kurulu üyeleri, eski milli sporcular Abdullah İnanç Duman.
Merhabalar, günaydın.
Ve e, yine çok değerli yönetim kurulu üyesi ve eski milli sporcu Yalçın Özcan bulunuyor.
Merhabalar herkese tekrar.
Ben de e, Cihan Ayger, e, aynı şekilde ben de onlar gibi yönetim kurulu üyesi ve eski milli sporcuyum. Bunu çok uzattık ama şimdi e, yayınımıza başladık. E, çok güzel bir yarışlarımız olacak bugün. E, keyifle izlemenizi diliyoruz.
Kulvarda Galatasaray var.
Gençler Türkiye Şampiyonamızın üçüncü ve son gününe geldik. Ee, organizasyon mükemmel bir şekilde ilerliyor.
Burada B ekibi biraz geride kalmış Galatasaray'ın ama Galatasaray, Fenerbahçe ve Anadolu Hisarı Kürek kafa kafaya diyebiliriz bu lütfen.
Su şartları, hava şartları gördüğünüz gibi muhteşem. Kürek için çok güzel bir atmosfer. Ee, buradaki zaten konukseverlik ve insanların bize yardım etmesine
Bence Fenerbahçe ile Galatasaray çok kafa kafaya burada.
Onlar böyle bir Atahan
bir şey diyemiyorum
Hı hı.
gibiler.
artık. Çok mahcup oluyoruz.
Buradan böyle biraz
Evet.
Gerçekten Adıyaman bir şekilde küreği
uzağa
Bir çizgi çizerse çim beş yüz metre son beş yüz çizgisini
kucakladı. Ee, hem Adıyaman'a spor turizmi açısından çok şey kazandıracak olan bu spor, hem de
su muaf oldu ama
O drone tabii göle yaklaşınca, göle yaklaşınca sinyali gidiyor.
sporcularımızın gelişimine çok şey kazandıracak olan bir il.
evet böyle gidiyor. Yani drone, <laughs> ben de drone kullanıyorum.
Biz çok keyifliyiz.
Şey, e, yansıma çok etkiliyor.
Ee, Sayın Valimizi bekliyoruz. O da bugün heyecanla yarış sonuçlarını bekliyor.
Çok etkilediği için de e, mes- o alttaki sensörler sorun çıkarabiliyor.
O da izlemeye gelecek birazdan. Ben burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Şu anda
Evet, Fenerbahçe'nin biraz önde olduğunu görüyoruz yarım tekne kadar.
Sizlere de bizim tanıtımımız açısından çok teşekkür ediyorum. Bizim için çok önemli.
kadar öndeler.
Keyifli yarışlar diliyorum.
Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Sağ olun efendim.
Ee, efendim şu ana kadar güvenliğimiz nasıl gidiyor?
Teşekkür ettik efendim. İyi gidiyor efendim. Herhangi zaman bir şey yok, olay yok, kavga yok. Ondan sonra inşallah bir şey de olmayacak.
Evet.
Gereken görevleri yapacak artık.
Tamam. Asayiş Berkemal diyorsunuz yani.
Asayiş Berkemal efendim.
Şu an bir sıkıntı yok.
Gereken görevleri yapıyor. Devreye sık atıyor.
Tamam. Devreyi sık atıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Her şey yolunda.
Disiplinli yok yani.
He, tamam.
Disiplinli yok.
Çok teşekkür ederiz Sayın Müdürüm.
Ben teşekkür ederim efendim.
Galatasaray Kulübü olarak Adıyaman Gölbaşı'na elli iki kişilik bir kafileyle geldik. Yıldızlar, gençler, minikler de tüm yarışlara katılıyoruz. Yıldızlar'da takım halinde üçüncü olduk. Miniklerde ikinci olduk. Bugün gençler yarışı var. Gençlerin sonucunu bekleyeceğiz. Teşekkür ederim.
Yavaş tam zamanı. Çık. Çık. Tempo. Tempo. Devam bas. Bas. Bassana. Haydi. Bassana. Dikkat. Haydi Halil. Halil haydi Yavuz. Durma bas. Yavaş tempo. Haydi. Bitirdik. Bas. Haydi Yavuz. Bas bas bas. Yavaş bas. Bırakma. Bırakma Yavuz. Haydi Yavuz. Ver ver ver. Bitti bitti. Bas. Bitirdik. Bas.
Hakem hemen soldaydı.
Fenerbahçe Spor Kulübü Genç Takım Antrenörü Celalettin Güneş'ten.
Şu an tekneleri bir hizaya getirmeye çalışıyorlar.
Daha önce buraya bir kamp için gelmiştik. O kamp için geldiğimiz esnada buradaki parkuru çok beğendik.
Yarıştan sonra bir aramız olacak. Bu arada da yine bir Adıyaman'ın güzel görüntüleriyle sizi baş başa bırakacağız.
Daha önceki süre içerisinde de kulüp yöneticimiz bu bölgede nerede yarış yapabiliriz, onlarla ilgili bir araştırmaya geldiklerinde bu bölgeyi çok beğeniyor.
Aynı şekilde Dünya Şampiyonası'ndan güzel görüntüler izletmeye çalışacağız.
Onların sayesinde Türkiye Şampiyonası buraya taşındı. Ve biz çok mutluyuz bu parkurda yarışmaktan, böyle bir parkura sahip olmaktan, ülkemizde böyle bir yerin olmasından çok mutluyuz.
Evet, tüm ekipleri de startta şöyle bir gördük. Onlar için de çok güzel bir anı.
Kulübüm, e, takımım adına yarışlar şu anda çok iyi gidiyor.
Şişecam'ın yeni teknesi. Nelo. Nelo marka.
Tek çifteden itibaren dört tek yarışına kadar dört yarışı biz kazandık.
Şişecam renkleriyle olmuş.
Şu anda çok güzel. Bütün çalışmalarımızın karşılığını, emeğini alıyoruz. Bunun dışında bir iki yarışımız daha kaldı. Dört çifte ve sekiz tek yarışı. İki yarış da çok önemli.
Şu anda bu start verecek.
Kalabalık, en kalabalık teknelerin olduğu, en güçlü ekiplerimize koyduğumuz tekne sınıfı.
Birlikte Galatasaray, Fenerbahçe yan yana şu an.
Bunda da birinci olacağımızı tahmin ediyorum. Yine de yarıştır.
Burcu Sevinç, Eylül Ebrar Aslan Galatasaray, Livanur Tolun, Damla Sugurapa Fenerbahçe.
Farklı şeyler de gelişebilir ama birinci olmayı bekliyorum, umut ediyorum. Sonunda da herhalde kupayı biz kaldıracağız.
Merhabalar, ismim Emir Şenpolat. Orta Teknik Üniversitesi Kürek Takımı Yıldızı Tek Çifte Erkekler sporcusuyum. Ee, bugün B finallerimiz vardı. B finallerimizde gerçekten zorlu bir yarış oldu ama gerçekten rakiplerimle beraber gerçekten çok iyi bir yarış geçirdik. Ee, onun dışında gerçekten çok iyi mücadele. Rakiplerime buradan tebrik ediyorum. Onun dışında çok da yani zor bir yarıştı ama sonunda mutlu bir şekilde döndüğümüz bir yarış oldu.
Evet. Gölbaşı'nı nasıl bulduk? Gölbaşı e, pist olarak veya
Ee, açıkçası Adıyaman e, gerçekten kürek için çok uygun bir yer. Ee, hem su açısından da gerçekten kürek sporcuları çek zorlayan alan e, Adıyaman'ın sıcaklığı. Ve biz e, bu sıcaklığa rağmen gerçekten burada iki bin metre boyunca zor bir mücadele veriyoruz ama bu mücadelenin hakkını gerçekten e, gerçekten hakkını verdiğimizi düşünüyorum.
tekrardan çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
E, yarış hayatınızda başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Yıldız iki çifte B finalde yarıştım. Parkur çok güzeldi. Ee, yarış da çok güzeldi. Yarışan arkadaşlarımı tebrik ederim. Gayet güzel bir yarıştı benim için.
Hı.
Parkuru da beğendim. Çok güzel burası.
Amcacığım yarışlarımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adıyaman'dayız galiba.
Evet.
Yarışlar nasıl geçti? Siz nasıl beğendiniz?
İyi geçiyor. Çok iyi.
Böyle biraz duygularınızı, düşüncelerinizi anlatabilir misiniz?
Evet. Bu duygularımız iyi. Bayağı şeye geldik. Torunumuz kendisiyle katılıyordu içine.
Hı hı.
Onun seyretmesine geldik.
Tamam.
Evet, işte ikinci sıraya aldı. Güzel işte. Geçiyor gün.
Ee, Gölbaşı'nı beğendik.
Çok iyi. Allah.
Yarışlar güzel miydi?
Çok. Her şey, her şey dört dörtlük.
Selin Abdülkadir Müslüman ve Emre Şaban'ı Genç erkekler dört tek kategorisinde dereceye giren sporcularımızı ödül alanına davet ediyorum. Ödüllerini vermek üzere Balkan Belediye Başkanı Selin Orhan Orçun'u davet ediyorum.